Bugün saat 14'te Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda Ulaştırma Müdürü Ahmet Taşkıran Başkanlığı'nda yapılan ihaleye 5 firma teklif sundu. İhaleye katılan firmalardan Metos Eğitim Hizmetleri 168.900 lira, Sonver Mobilya 168.500 lira, Artım Yapı 148.500 lira, MTP Metal Plastik Makina 192.500 lira teklif sundu. İhaleye katılan Adem İsmail Güney'in ise dosyası eksik olduğundan değerlendirme dışı bırakıldı. Yaklaşık maliyeti 332.666 lira 67 kuruş olan ihalenin sonucu önümüzdeki günlerde belli olacak.
Metot Eğitim Hizmetleri 168.900 TL teklif verdi. MTP Metal Plastik Makina İthalat İhracat Sanayi 192.500 TL teklif verdi. Adem İsmail Güney teklif mektubunda yaptığı aritmetik hata nedeniyle değerlendirme dışı bırakıldı. Şanver Mobilya Dekorasyon İnşaat 168.500 TL teklif verdi. Artım Yapı Çevre Düzenleme 148.500 TL teklif vererek ihaleyi kazanmış görünüyor. Tekrar değerlendireceğiz. Herkese hayırlı olsun.